Bu bardağa, bu bardaktan su koyacağız.
Hı hı.
Taşıran kaybeder.
Yani ikimiz de bu kadar sabırsız iki insan olarak oturduk şimdi.
Aha. Evet.
Yapalım. Bakalım ilk kim vazgeçecek?
Ben istersen biraz...
Çok ama bu bir şey, bu hainlik bu.
Yok yok. Yani sen yap istiyorsan. Daha, bu çünkü bayağı var demek.
Ne kadar uzun sürmesini istersin bu bölümün?
O kadar taşmayacak yani. Onun için diyorsun. Şunu alayım da rahatsız ol.
Ama alalım telefonu, alalım ama.
Tabii tabii. Ben bunu alayım.
Arkadaşlar gaddar.
Yok yok. Bu daha hiçbir şey yok şu an.
Allah Allah.
Tabii tabii. Sen inanamayacaksın olanlara.
Siz geçen hafta da mı buradaydınız?
Seyretmiş o. Elini titriyorsun.
Ama heyecanlanıyorum şu an.
Hiç heyecanlanma. Heyecanlanacağın yer gelecek.
<laughs> Yapamazsın bunu.
Değil mi? <laughs>
Ne?
Aynen. Bak şu kadar, şu kadar üstüne çıkacak bardağı.
Gerçekten mi? Ben bunu becerebilir miyim peki?
Evet gerçekten. Al.
Ay, inanılmaz bir şey bu. Döküldü.
<laughs> Ben ama şimdi bu şey, senin oyunlarda hırslı olduğunu unuttum. Aa tövbe.
Ay ya. <laughs> Nasıl oldu ki? Halbuki bardak boştu da.
Sen bardağı vurdun mu? <laughs>
Bir şey söyleyeceğim bak. Ona bile sabrım yok işte. Anladın mı?
Ha çok iyi. Bir proje bittikten hemen sonra diğer projeye başlıyorsun ve uzun zamandır böyle.
Hı hı.
Tatil konusunu nasıl hallediyorsun?
Çok sıkıştırılmış ve kısa bir şekilde yapıyorum.
Peki şey, çalışırken aktif dinlenme diye bir şey var ya. O yapabildiğin bir şey mi?
Hı hı.
Yok değil mi?
Yok hayır.
Yapamıyorsun. Ama ben de yapamıyorum.
Yani hep kafam zaten işte olduğu zaman da bir dinlenme sayılmıyor yani bana göre.
Peki o hızlı tatilde peki şey kafanda oluyor mu o? Şunu yapmam lazım, bunu yapacağım, vırt vırt zırt zırt.
Ya sana bir hikaye anlatayım. Bu bence gerçekten benim adıma mesleki bir deformasyon. Sürekli sette vakit geçirdiğim için bize işte, yani tabii ki böyle mikrofon bağlamıyorlar ama kıyafetlerimizin içine yapıştırıyoruz. Tabii ki sizler görmüyorsunuz ama bizim vücudumuza yapışık bir mikrofonla dolaşıyoruz.
Evet.
Şöyle bir <laughs> deformasyon yaşadım. Tatile çıkıyorum, atıyorum 5 gün sadece. Bir yıl boyunca çalışmışım ama öyle düşünün. 5 gün Tatile çıktıktan sonra arkadaşlarımla bir şey konuşuyorum. Düşün ki çok intim bir şey anlatıyorum. Ya zaten kimse yok etrafımızda.
Hı hı.
Üstümde mikrofon var zannedip tatildeyken yanlış bir şey yaptığım, hani gizli konuştuğum için yakalandığımı hissettiğim çok an yaşadım. Bu çok üzücü bir şeydi o an benim için, biliyor musun?
Aa, evet.
Yani üstümde bikini üstü tişört düşün. Ve ben diyorum hayır ne olmuş biliyor musun falan işte. Size o cümleyi kurmuşum. <laughs> Ağzımdan çıktığı an hata yaptığımı hissettiğim çok şey oldu. Mesela bu bence benim en büyük <laughs> travmalarımdan biri.
Peki hayatı gelişine mi yaşıyorsun yoksa bir listen var mı?
Yok, liste yapamam.
Yapılacaklar listen.
Ben yazı bile yazamıyorum aceleden. Sabırsız <laughs> olduğum için yani öyle bir liste yapamıyorum. Kafamda da öyle bir şey tutamam. Çünkü her gün aslında bir şekilde ruh halim de çok değişiyor benim.
Ha.
Beklentiler bence herkesin öyle değişiyor. O yüzden ne böyle hadi gelişine ya diyebilecek kadar rahatım, emin olun öyle <laughs> değilim. Ne de hani bu kuralların dışına çıkmamalıyım. Yani aslında böyle içeride hayallerimin, beklentilerimin olduğu böyle bir liste var ama tek tek sayamam bunu. Bilmiyorum ne olduğunu. Karşıma çıktıkça çok hızlı bir şekilde evet filtreden geçiriyorum ve yaşamaya devam ediyorum gibi.
Fark ediyorsun. Ne güzel ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.